Selam olsun sana, seri katiller tarihine adını yazdıran Hişam El-Ravi'yi hiç duydun mu? Hikayeyi dinle. Hişam bin dokuz yüz yetmiş altı yılında doğan genç bir Faslı adam. İlk suçunu bin dokuz yüz doksan yedi yılında işledi. Peki hayatı nasıl başladı? Bu kişi üç yaşındayken annesi ve babasıyla yaşıyordu. Aralarında bir anlaşmazlık çıktı ve babası annesinden boşandı ve başka bir kadınla evlendi. Onlardan uzakta yaşıyordu ve Hişam veya annesi hakkında hiçbir şey bilmiyordu. Babasının yanına geri döndü. Babası bir okul bekçisiydi ve fakir bir adamdı ve aldığı maaş masraflarını bile karşılamaya yetmiyordu. Ama kızının boşanmasını sağlayacak bir şey yaptı ve onunla bir oğlu oldu ve onlara bakmak istiyordu. Çünkü büyük babası erkekler için bir ilkokulda bekçiydi, Hişam da aynı okulda okudu. Büyük babası onu alıp bıraktı ve işler yoluna girdi. Ama ilkokulu bitirdiğinde Hişam zor mali durumunu anlamaya ve hissetmeye başladı ve kendisine para harcamayan büyük babasının ona harcayacak hiçbir şeyi olmadığını ve kendisine yardım edecek birine ihtiyacı olduğunu anladı. Bu yüzden genç olmasına rağmen çalışmaya karar verdi ama bir şeyler yaptı. Hayat zor. Çocukken disk bisikletleri tamir eden bir dükkanda çalıştı ya da bizim dediğimiz gibi kıtasal. Bir süre orada çalıştı, sonra kaynak sanatını geliştirdi ve öğrenmeye başladı. Yani demir, yani demir işçiliği, yöntemleri vesaire aslında demir kaynakçılığı yaptı. Bir süre sonra biraz daha iyi ve daha fazla kar getiren bir mesleğe, yani kullanılmış kıyafet satmaya geçti ve bu işte çalıştı. Birkaç yıl sonra bir hırs geliştirdi ve daha fazla para getirecek daha iyi bir iş istedi. Adam sadece yaşamak istemiyor, kendisi olmak ve yarın evlenmek istiyor. Kendisini geçindirebileceği ve gelecek için biriktirebileceği para getiren bir iş bulmak istiyor. Giysi satma işi oldukça iyi olmasına rağmen, hayır dediler, Agadir'e git. Agadir artık çok iyi bilinen bir şehir, daha fazla iş fırsatı var ve çok sayıda çiftlikleri var ve çiftçilere falan ihtiyaçları var. Bu yüzden tarımda çalışmaya başladı. Aman tanrım, fikir elbette Settat şehrinde, özellikle Mimona dedikleri bir mahallede yaşamak, dedi. O gün kullanılmış giysi tezgahını sattı, parasını biriktirdi ve Agadir'e gitti. Aslında tarımda çalışıyordu. Ancak her ayın sonunda tarım işinden elde ettiği kârın tüm çabaya değmediğini fark etti. Orada kullanılmış giysileri satıp, diyelim ki yüzde elli kâr elde ediyordu. Ancak tarımda çalışma, çaba ve yorgunluk çok daha ödüllendiriciydi, ancak para çok az getiri sağlıyordu. Bir hata yaptım, bir hata, oradaki işimi bıraktım, annemi ve büyük babamı terk ettim ve şehrim Settat'a geri döneceğim ve kullanılmış kıyafetlerle tekrar çalışacağım dedim. Ve o da öyle yaptı ve tekrar geri döndü, dedi.
Bu yıllarda dövüş sporlarına, özellikle boksa karşı bir sevgisi vardı ve fırsatı olduğunda herhangi bir şehirdeki herhangi bir kulübe gidip antrenman yapardı çünkü fit bir vücudu, fiziksel gücü ve zekiydi. Boksu çok seviyordu, bu yüzden bir süre devam etti ve mükemmel bir atletik vücut geliştirdi. Ancak hayat birinin çalışıp para kazanmasını gerektirir, sporun peşinden koşmasını değil. Hayır, bu iki iş arasında denge kuramıyordu. Kullanılmış kıyafet satmaya geri dönene, onu geliştirene ve işini büyütmeye başlayana kadar boksa pek önem vermiyordu. Bu alandaki çalışmaları sayesinde bir grup kullanılmış kıyafet satıcısıyla tanıştı. Bu arada kullanılmış kıyafet satışıyla dalga geçme, bunun çok para kazandırdığını söylüyorsun çünkü temelde hiçbir yerden çıkmıyor, insanların atmasından, insanların toplu olarak alan gruplara satmasına kadar. Temel olarak, başlangıçta çok büyük miktarlarda paralar ödeyerek satın alan, ancak bağışlayan, vermeyen, atmayan veya her neyse insanlar var. Neyse, bir grup kullanılmış kıyafet satıcıları var ve bu grup çok zengin, yani çok paraları var. Ve her gün iş ve mesai bitiminde gidip bu kumarhanelerde toplanıp içiyorlar, sarhoş oluyorlar, aylaklık ediyorlar veya yaramazlık yapıyorlar. Bu insanlar harcamaya başladılar ve onlarla birlikte iş hayatında biriktirdiği her şeyi harcamaya başlayan ve bu şeylere saplanan Hişam da vardı. Kaostan uzaktı, annesine bakmak için çok çalışıyordu. Şimdi bu kaoslarda, esrarda, şekerde falan zevkini görüyordu ve bütün para bu kaoslara gidiyordu. Bir süre sonra maddi durumu düzeldi ve boksu bile bıraktı. Alım satımdan işi yorucu hale geldi ve sürekli kendisinden para isteyen, annesine para harcamıyordu. Benim büyük babam yok diyordu. Ona parayı nereye koyuyorsun diye soruyordu. Hayır, hiç yok diyordu. Neyse, bitkin düşmüştü ve bu dönemde Hişam el-Ravi'nin kalbi Salma adında çılgın bir kadın için attığında felaket gerçekleşti, güzel bir kız. Bu kız Strip şehrinde bir hemşire ve yeni mezun, nefes kesen güzelliğiyle kız, kullanılmış kıyafetler satan Hişam el-Ravi'nin çalıştığı yoldan gidip geliyordu. Kızın gidip geldiğini görüyor. Kızı beklemeye başlıyor ve zamanlarını bildiği için bu evden çıkma zamanı ve bu eve dönme zamanı demesini bekliyor. İyi huylu, başını öne eğik ve hiçbir sorunu olmayan kızı görüyor. İşte aradığım gerçek aşk bu, diyor. Neyse, ne yazık ki bu tek taraflı bir aşk. Kız, kızdan habersiz aldırış etmiyor ve bir gün bile aldırış etmemiş. Ama neyse, kız onun keyfine varmış. Kızı sormaya başlıyor ve hemşire olduğunu ve çalıştığı yolun üzerinde, şu mahallede, şu yerde yaşadığını öğreniyor. Kız şurada buralarda. Bu yüzden bu kız hakkında her türlü bilgiye sahip. Önemli olan, onu nasıl tanıyacaksın?
Kızı tanıdığımda ve ona örneğin adımın Hişam olduğunu ve eski ve kullanılmış giysiler giydiğimi söylediğimde ve kızın bir hemşire olduğunu ve açıkça iyi bir aileden geldiğini söylediğimde ve bir kız ve bir hemşire olduğunu ve açıkça iyi bir aileden geldiğini, bu yüzden bana katılmayacağını açıkça anlıyorlar. Ancak başlangıçta en iyi yol onu bana bağlamak ve beni sevdiğinde ona açıkça söylüyorum ve bu her zaman doğru olmayan veya durumu doğru olmayan ve kendisinden daha yüksek standartlarda birine göz koyan her insanın planıdır. Show'un planladığı ilk şey onu kendine aşık etmek ve sonra ona söylemekti. Hişam'ın ona yaptığı da buydu, aşk için tavizler vermek. Bir gün, kendisini beklediği aynı yolda geçerken Salma'yı durdurdu ve iki kırmızı ve iki mavi çizginin olduğu bir kimlik çıkardı. Bu kimlikte her zaman mavi ve kırmızı çizgiler vardır ve Fas'taki güvenlik görevlilerinin kimliklerine benzer, ancak sakat olduğu için iki çizgisi olan, daha önce katıldığı kulübün kimliğini taşıyordu. Kız fark etmemiş ve onu uzaktan görmüş ve adam onu hemen tanımış ve ona, yanında şu memur falan var demiş ve kimliğini saklamış. Kız ona inanmış ve evet, devam et demiş. Ona saygı duymuş çünkü adam, ben bir memurum ve güvenlik görevlisiyim, o yüzden devam et demiş. Adam, bu yanlış başlangıç için üzgünüm ama sana kendimi anlatmaya zorlandım, böylece kendini güvende hissedersin, dürüstlükten bahsediyorum ve sana kimliğimi falan tanıttım demiş. Kız ona, evet tamam ne istiyorsun demiş. Adam, dürüst olmak gerekirse senden hoşlanmıyorum, uzun zamandır gelip gittiğini görüyorum ve senin bir hemşire olduğunu, dürüstlükten bahsettiğimi, bunun böyle olduğunu ve evlenmeyi düşündüğümü biliyorum demiş. Kız memurdan memnun oldu ve memur ona dedi ki, ben haylalıyım, tanınmışım ve sana hayranım ve seninle evlenmek istiyorum ve seni uzun zamandır izliyorum ama seninle konuşmaya utanıyorum, yani utangacım. Anladığım kadarıyla nazik ve saygılı biri ve benimle konuşmaya cesaret etmeye çalışıyordu. Neyse, kız gülmeye başladı, yani onu öptü ve gitti. Ertesi gün, kız onunla birlikte olduğu için, hazırım, bugün veya yarın ailenle tanışacağım ama sen içip bana bir randevu ver dedi. Ona dedi ki, hayır hayır henüz değil, yani seni daha yakından tanıyalım. Sana ikna olmuştu ve bana ikna olmuştu. Sonra güldü ve ona sorun yok ve istediğim bu dedi ve aralarındaki ilişki dağılana kadar azar azar denemeye devam etti. Önemli olan, kızın onunla çıkmaya çalışmasıdır, ancak kız halka açık bir yerde olmadığı sürece asla kabul etmez. Ve Tanrı'ya güvenin, bunu yapamam ve ben böyleyim. Önemli olan, kız onunla kendini güvende hissetmeye başladığında onu yürüyüşe çıkan yollardan birine götürür ve onunla sohbet eder. Birdenbire kendini ağaçların arasında tenha bir yerde bulur ve etraflarında kimse yoktur veya ona saldırır veya bir güreş saldırısı olur veya ona saldırır veya ona tecavüz eder veya sahip olduğu her şeyi çalar veya onu terk eder ve gider.
Kız çılgına döndü. Olanları beklemiyordu. Bu nazik, iyi kalpli kişi aniden bir canavara dönüştü ve ona bir boksör gibi vurdu. Kız o kadar başı dönüyordu ki onunla tanışamadı bile. Gidip güvenlik yetkililerine haber verdi ve bu polis memurunuz ve adı falan filan dedi. Sürekli aradılar, aradılar ve aradılar. Adam, bu özelliklere, bu görünüme ve bu isme sahip bir memurumuz yok, dedi. Ona farklı bir arka isim vermedi veya evlerini göstermedi. Önemli olan, onun gerçek kimliğini öğrenememeniz ve polisin de öğrenememesiydi. Dikkatliydi. Günler geçti ve Hişam, kimsenin onu tutuklamadığını, kimsenin bizi aramadığını ve tecavüze uğrayan kız, Salman'ın hikayesini, birini aradıklarını duymadığını fark etti. Hiçbir şey duymadı ve görünüşe göre şikayetçi olmamış veya suçluya ulaşamamışlar dedi. Bu nedenle mutlu oldu ve bunun ilk suçu olduğunu gördü ve bir suçlu ilk suçundan sıyrıldığında kendine inanır ve sonra bir sonrakini işler. Önemli olan birkaç gün sonra Fatima Fatima Al-Zahra adında bir kız gördü. Adı Fatima, bin dokuz yüz seksen dört doğumlu ve bu kız komşularının kızıydı. Yani Hişam'ın büyük babasının evinden birkaç ev ötede yaşıyordu. Önemli olan kız veya kızın da güzel olduğunu görmesiydi ve elbette güzelliğe karşı koyamayacağı açıktı. Güzel olan herhangi bir kız gördüğünde ona yaklaşmak istiyordu ve Salman'ın hayatının başından beri ona öyle geliyordu. Bu Fatima'ydı. Onu güzel olarak görüyorlardı. Bu kıza odaklanın. Bu Fatima, Berreçit'teki bir kablo fabrikasında çalışıyor ve Settat'taki Uygulamalı Teknoloji Enstitüsü'nden mezun. İyi eğitimli ve çok saygın bir aileden geliyor. Onu tanıdığınızda bunun mahalleden, aynı bölgeden bir çocuk olduğunu ve niyetlerinin onurlu olduğunu ve onu bir insan olarak gördüğünü, yani çalışkan olduğunu ve aslında birkaç yerde birkaç kez çalıştığını ve hiçbir sorunu olmadığını, yani herkesin bölgede hiçbir sorunu olmadığını bildiğini anlarsınız. Kız onu öptü ve ona, "Ben de sana aynısını söyleyeceğim, o uzun boylu, yakışıklı ve atletik," dedi. Kız ona güvendi ve bir, iki veya üç gün boyunca onunla çıkmaya başladı. Ta ki onu bir keresinde tren yoluna çekmeyi başarana kadar. Gün batımıydı, yani tren yolunun yakınında kimse yoktu. Aniden kıza saldırdı ve ölene kadar boğdu. Sonra ona tecavüz etti ve sahip olduğu her şeyi çaldı. Neden onu öldürdü? Neden ilkini öldürmedi? İkincisini öldürdü. İlki onu tanımıyordu. Bunu başarabildi ama mahalledeki Fatima, Fatima Al-Zahra adlı bu kız onu tanıyordu. Yani kesinlikle onu ihbar edecek ve kimliğini açıklayacaktı. Bu yüzden ilk başta kimliğini bildiği için onu öldürmeye karar verdi. Ve aslında yaptığı şey cesedi bırakıp gitmekti. Yani iki üç gün içinde onu tutuklayacaklardı.
Bir gün gelip onu çalıştığı sokak satıcısından aldılar ve tamamen kapattılar. Yani ilk suç birkaç ay sürdü ve kimse onu yakalamadı. Ne demek istiyorsun? Bu suçu iki günde mi işledi? Yakalayın beni. Cinayet davası için bile gelmediler, tecavüz davası için geldiler. Adı Salma olan ilk kız mutluydu. Ona, sen Salma'ya tecavüz eden kişisin dediler. Evet, ben ona tecavüz edenim dedi. Soğukkanlılıkla itiraf etmesine, yani mutluymuş gibi davranmasına şaşırdılar. Neden? Tecavüz davasından mı yoksa cinayet davasından mı hapse atılmalıyım dedi. Tren raylarının arkasında Fatima Ez-Zehra'nın öldürülmesiyle ilgili hiçbir şey kaydetmediler. Şimdi Salma'nın öldürülmesi için geliyorlar çünkü isimleri, kişileri ve Salma'nın kimliğini öğrendikten sonra araştırmalar ve kaynaklar aracılığıyla arkadaşımız Hişam'ı tanıdım. Önemli olan aslında ona tecavüz ettiğimi kabul etmem ve böyleydim ve artık dayanamadım ve ona güldüm. Ona bir memur olduğumu söyledim ve gerçek kimliğimi öğrenip ona olan aşkımı reddedeceğinden korktum, bu yüzden tecavüz ettim. Neyse, uzun uzun konuşmayacağım. Onu bir yıl hapse attılar. Hapishanedeki zamanının tadını çıkardı ve iki ay sonra ceset için özür dilediler. Çünkü cesedi Sikkat al-Gattar yolundaki ağaçların altına atmıştı. Cesedi gördüler. Temelde, onu kayıp olarak bildiren öldürülen Fatima'nın ailesi, Fatima al-Zahra ile aynı kişilerdi. Cesedi adli tıp doktoruna gönderdiler ve kızın ölmeden önce boğulduğu ortaya çıktı. Ve bunun ölüm nedeni boğulma olduğu ortaya çıktı. Sonra tecavüze uğradı ve parası çalındı. Yanında bir Motorola telefonu vardı. Hadi bu telefonu arayalım. Belki bu telefonu bulabiliriz. Eğer bulursak suçluyu da buluruz, dediler. Aradılar, aradılar, aradılar. Ya da bir temizlikçi bu telefonu çöp konteynerında mı buldu? Neyse, nafile. Hesam mutluydu çünkü hapisteyken ikinci suçu keşfettiler ve o çoktan işlemişti. Aslında ölmüştü. Bir yıl hapiste kaldı ve sonra ayrıldı. Bir yıl sonra ayrıldı. Şimdi ne düşünüyor? Ben suç işliyorum ama bu sefer çok dikkatli olacağım. Fatıma El-Zehra'ya karşı işlediğim suç ortaya çıkmadı. Ama Salma'ya gelince, onu sağ bıraktığım için. Onu öldürseydim beni hapse atmazlardı. Tıpkı öldürdüğüm Fatıma'nın durumu gibi, onu da kimse bilmiyordu. Yani şimdi ortaya çıkan her kızı öldüreceğim. Ve gerçekten de bundan sonra Naza adında bir kızla tanıştı. Naza Mansur, bin dokuz yüz seksen altı doğumlu. Bu kız mahallede çok konuşuluyordu çünkü çok güzeldi. Tabii ki sadece güzel kızlar arıyorlar ve açgözlü olanlar onları terk etmiyor. Yani açgözlü olması bir kızın uğurudur. Hişam el-Ravi'nin yanından geçerse yaşar, ölmez. Ama ölenler güzel olanlardır. Bu Hişam, Nazha'ya yaklaştı, onu tanıdı. Onu insanların olmadığı ücra bir yere çekti vesaire ve ona Fatima el-Zehra'ya yaptığını yaptı. Onu boğdu ve tecavüz etti. Cesedi bırakıp kaçtı.
Güvenlik görevlileri onlara ceset hakkında bilgi verdiğinde cesedi buldular ve adli tıp bölümüne götürdüler. Böylece iki vakayı birbirine bağladılar. Nazha Mansur vakası ve Fatima El-Zehra vakası. Neden? Çünkü aynı yöntemdi. Bir kişi onu boğdu, sonra ona saldırdı. Sonra onu terk etti vesaire ve D N A eşleşti. Ama bunun kimin D N A'sı olduğunu bilmiyorlar, bilmiyorlar. Neyse, günler geçti ve günler geldi ve Naval adında bir kadın. Bu Naval, cesetleri bulundu. Suç, Nazha ve Fatima Zahra'da olduğu gibi işlendi. Boğma yoluyla. Ve cesedin çıplak olduğunu söyleyenler alt yarısından ve aynı zamanda aynı suçlu olduğu açık ve bu kişinin bir atlet olduğu boğma işleminden belli. Birinin bir kızı bu kadar çabuk boğması makul. Boynuna bu kadar çabuk bastırırken boynunu kırması. Ve sonra herhangi bir kızı kontrol edebiliyor. Kızın direnmediği açık. Ona herhangi bir çizik veya tırnaklarında herhangi bir deri izi bırakmadı. Bu kişinin güçlü olduğu açık, onları çileden çıkardı. Bu kişiyi artık iki bin sekizin başından beri tanıyoruz. Bizimle uğraşıyor, kaçırıyor, öldürüyor, tecavüz ediyor ve başka neler yapıyor, dediler. Üç kürekçi, bekle, bunları ne zaman yapmaya başladı, dedi. iki bin sekizin başından itibaren dediler, hatırlarsanız size iki bin yediden iki bin sekize kadar ilk davada Salma adlı kızda bir yıl hapiste tuttuklarını söylemiştim. iki bin sekizde çıktıktan sonra, yani iki bin sekizde yaklaşık üç ay içinde suç işlemeye başladı. Üst üste üç cinayet işledi. Memur, tüm cinayetler Settat'ta gerçekleştiği ve diğer şehirlerde gerçekleşmediği için bu kişi buraya yerleşmiş. Kesinlikle burada yaşayan bir yabancı, yani çok uzağa gitmiyor. İşi burada ve hayatı nasıl işliyor, biliyor musun? Bana iki bin sekizin başından beri hapisten çıkanların bir listesini getir, çünkü yıllar önce serbest bırakılan kişi sayısı çok, çok fazla. Hepsini listelemek imkansız, dedi. Ancak tüm suçların iki bin sekizde işlendiğini gördüklerinde, bana sadece serbest bırakılan kişilerin bir listesini verin. Bana her kişiyi getirmelerini istemiyorum, yani hırsızlıkla veya trafik vakalarıyla suçlanan birini değil. Hayır, hayır, tecavüzle veya cinayetle suçlanan birini, özellikle de kurban bir kadınsa onu bana getirin, dedi. Mahkumların serbest bırakılmasıyla ilgili dosyaları aldılar ve soruşturmacının talep ettiği davaları tespit edip ona yaklaşık elli kişi gösterdiler. Bu elli kişiyi bana getirin, dedi. Aralarında kim vardı? Salma'ya tecavüz etmekle suçlanan ve serbest bırakılan Hişam, elli kişiyi araştırmaya başladı ve her elli kişiden bir D N A örneği alınmasını ve elindeki cesetlerle eşleştirilmesini veya bunların incelenmesini ve cesetlerdeki D N A'yı eşleştiren suçlunun bulunmasını istedi. O kim? Hişam El-Ravi Dok buldozeri durdurma meselesi hakkında kendisine soru sorduklarında bana, "Sana açıkça söyleyeceğim, develeri beceremediğimi keşfettim," dedi.
Doğrusu ilk kız Medineliydi ve onu develeri teslim ettiği ahırın yanından geçerken görüyordum. İkincisi komşusunun kızıydı. Üçüncüsü amcamın komşusuydu. Kimi kastediyordu? Bu zavallı kızdan bahsediyor, Nazha Naval. Naval, onları seks yaptıkları yere görmeye gittim ve onu gördüm. O günden sonra, dürüst olmak gerekirse, utandım. Kendimi kontrol edemedim. Ruh halime müdahale eden herhangi bir kıza saldıracağıma karar verdim. Neden? Çünkü eğer maddi durumumu ve sosyal statümü bilseydi ve fakir bir aileden geldiğimi bilseydi, beni kabul etmezdi. Bu yüzden onlara karşı suç işleyerek ve onları öldürerek haklarımı ve bu dünyadaki payımı zorla aldım. Bunun bir sorun olmadığını görünce ilk önce onu bir psikiyatriste yönlendirdiler, akıl sağlığının yerinde olup olmadığını, geri zekalı olup olmadığını falan öğrenmek istediler. Güzel gördüğüm her kadını ona saldırdıktan sonra öldürmeli ve hakkımı ve payımı almalıyım. Ancak onu muayene eden psikiyatristler, bu adam yaptıklarından sorumludur ve akıl sağlığının yerinde olduğunu, ancak kişinin içinde bulunduğu durumdan dolayı kendi içinde ve toplum içinde öfke olduğunu, dolayısıyla suç işlediğini, yani tüm yaptıklarından sorumlu olduğunu söylediler. Önemli olan, onu müebbet hapse mahkum etmiş olmaları ve o hala bugün hala hapiste. Hikayemizin sonu bu, Allah'ın izniyle, Allah sizi muhafaza etsin.